Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün dünyada bir ilke tanıklık ettik. Ben de dedim ki ben buna tanıklık ettiysem benim kardeşlerim de tanıklık edecek. Kimse bunun karşısına çıkamaz dedim ve videoyu çekmeye başladım. Dragonix Rogue serisi arkadaşlar. Daha doğrusu maçı Heimerdinger destek oynadı Dragonix. Karşısında Rogue Nasus destek oynadı. Dünyada bir ilk, dünya şampiyonasında bir ilk ve Heimerdinger destek birkaç maç daha oynanır diye düşünüyorum ben. Şimdi geçelim seçim yasaklama ekranına. Hemen tüm mantıklarıyla beraber anlatacağım size. Arkadaşlar Ornn, Lucian, Maokai yasaklaması. Diğer tarafta Caitlyn, Sejuani ve Yuumi yasaklamaları. İlk seçimden Aatrox geliyor. Aatrox belki de demeyeyim, şu an oyundaki en güçlü şampiyon net. Eğer mavi taraftan bir şampiyon ilk tercih seçiliyorsa bilin ki o şampiyon oyundaki en güçlü şampiyondur. Bakın bunu söylüyorum. Açık kalanlar arasında bu arada. Banlananları sayma. Açık kalanlar arasında. Burada hemen Kalista ve devamında bakalım ne gelecek. Azir açıkken büyük bir ihtimalle Azir alacaktır buradalar sen. Kalista ve Azir. Kalista ve Azir oyundaki en güçlü diğer şampiyonlardan. Ya bu zaten dünya şampiyonasında biraz belli. Hani ney güçlüyse siz onu almakla yükümlüsünüz. Çünkü bu oyuncular tüm şampiyonları gerçekten çok iyi seviyede oynuyor. Şimdi Kalista'nın kontrası dediğimiz karşı tercihi olarak Kalista her metaya girdiğinde metaya giren bir şampiyon var. O da karşınızdaki Ashe. Şimdi Ashe eyvallah Kalista'nın kontrası ama yanına Heimerdinger gelince bambaşka. Şimdi Heimerdinger'ın destek mantığını söyleyeyim. Savaş başlatma mekaniği yani Leona, Nautilus gibi şampiyonlar varken karşısında Heimerdinger'ı atlayıp öyle lambur lumbur öldüremezsin. Çünkü Heimerdinger'ın üstüne atladığın zaman o turretlar, kuleler çok can yakıyor. Şimdi burada Jarvan tercihi geliyor Malrang'dan. Malrang'ın zaten çok sevdiği şampiyon. Üstüne bir de rakipte Ashe ve Heimerdinger gibi iki tane kaçma yeteneği olmayan şampiyon olunca 4 dörtlük şampiyon olmuş oluyor. İkinci seçim yasaklama ekranına geliyoruz. Şimdi Zeka'nın turnuvada en sevdiği şampiyon ne? Hepiniz biliyorsunuzdur izleyenler, Akali. Burada Viktor yasaklıyorlar. Diğer taraftan Rakan geliyor. Hani savaş başlatma mekaniği var Rakan'ın ama geri de çıkıyor bak. En önemlisi bu. Şimdi Nautilus'a girdin çıkamıyorsun. Öleceksin içeride. Rakan girdi. Savaşı başlattı, geri çıkıyor ve çok daha uzun menzillerden mesafe kapatıyor. O yüzden Rakan'ı yasaklamaları bence çok iyi. Hem de Trimby bayağı iyi Rakan oyuncusu ve burada bir diğer Viktor'un yanına da Sylas geliyor. Şimdi burada Viktor Sylas mantıken düşündüğümüz zaman Akali açık. Şimdi Azir'e karşı Zeka'ya Akali bırakmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Çünkü Azir'e karşı zaten Akali'yi birçok oyuncu da oynuyor. Konu Zeka olunca bu adam niye oynamasın? Şimdi burada Lux gösteriyorlar. Soraka ve Rakan yok. Şimdi Soraka Rakan'ın olmadığı bir durumda Kalista'nın yanına ne alacaklar? Böyle Nasus gösterdiler, bir Lux gösterdiler ve Rumble aldılar. Destek tarafını biraz daha düşünmek istiyorlar. Buradaki Rumble niye aldılar?
Çünkü Aatrox'u zaten görüyorlar. Aatrox'a karşı Rumble'ı Armut da denemişti. Başarılı olamamıştı. Bakalım Odoamne neler yapacak. Şimdi burada orta koridora zaten bu biraz belli. Akali tercihi geliyor. Devamında da Vi geliyor. Şimdi Vi mantıken çok iyi tercih. Niye? Azir'e ulaşabiliyor. Evet, sonrasında atıyorum Azir ultiyle onu itiyor olabilir. Ama sonuç olarak bir şekilde ulaşıyor. Kalista'yı çok fena bozabiliyor sonuçta. Bakın Trimby'nin gülüşünden destek tercihinin ne kadar garip bir şey geleceği belli. Ve burada Nasus tercihi geliyor gördüğünüz gibi. Trimby'nin Rogue'un destek oyuncusunun gülüşünden anlıyorsunuz zaten. Nasus'u burada tercih ediyorlar. Burada Vi bence Kalista'yı durdurmak adına gerçekten iyi. Şimdi geçelim maçımıza. Neden Nasus seçildi? Neden Heimer seçildi? Bunların hepsini sizlere anlatacağım. İyi seyirler diliyorum. Evet, geldik maçımıza arkadaşlar. Şimdi bakın Zeka gidiyor direkt olarak totem atıyor buraya. Niye? Çünkü Azir'e karşı koridor ittiremeyecek. Koridor ittiremediğiniz şampiyonlara karşı bakın Ashe de gitti buraya totem attı. Bu totemler çok önemli. Niye? Arkadaşlar Jarvan erken baskın istiyor. Şimdi bu Ashe niye buraya totem atmadı? Niye buraya attı? Çünkü Jarvan arkadan gidip şu ejder pitinden EQ'yu arkaya atıp ya da şuralara atıp baskın yapabilir. Bunlar çok çok değerli şeyler. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle erken dakikalarda baskın yememeleri gerekiyor alt koridorda. Şimdi Heimerdinger niye alınıyor? Şimdi Kalista'ya karşı Ashe zaten güçlü. Heimerdinger da neredeyse alt koridorda kontrası, yani karşı tercihi olmayan bir şampiyon. Ama gidip siz atıyorum dürtme özelliği olmayan bir şampiyonun yanına Heimer alırsanız hoş değil. Ama Ashe dürtme şampiyonu olarak gayet iyi bir şampiyon. Yanına da Heimer gibi bir şampiyon aldığınız zaman gerçekten işe yarıyor ki zaten Kalista'ya oyun oynatmıyor gibi bir durum söz konusu. Malrang da alt koridora olabildiğince hızlı gitmeye çalışıyor. Burada Vi de aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Vi şimdi bakın Heimer Ashe. Aatrox'a zaten baskın atamaz Jarvan. Doğru mu? Rumble'la Jarvan Aatrox'u kolay kolay öldüremez abi. Burada Vi'nin tek yapması gereken kendi alt koridoruna kule altı yedirmemek. En önemlisi bu. Bu arada bu Nasus mantığını söyleyeyim sizlere. Nasus'a donmuş yürek alınan bir eşya dizilimi var destekte. W fullüyorlar böyle. W bir atıyorsun o rakibe. Donmuş yürekle beraber bir yaklaşıyorsun rakibe. Hiçbir şekilde saldırı hızı falan hiçbir şey kalmıyor. Eli bile kalkmıyor rakibin. Öyle bir durum söz konusu metada. Ama tabi burada ne kadar yapabilir yapamaz orası ayrı konu. Heimer'in ne kadar darladığını kendiniz görüyorsunuz zaten. Burada Kalista'nın uzun kılıçla başlamadığını görüyoruz. O sanki bir tık bir hata gibi geldi bana. Çünkü mantıken düşündüğümüz zaman hani uzun kılıç rakip dürtecek falan ama burada biraz dengeli oluyor yine koridor. Yani Kalista yine iyi farm yapmış ilk başlarda baktığımıza göre. Ve Vi'nin tamamen alt koridora doğru yattığını ve totemlerini alt koridoruna kullandığını görüyoruz. Oyunda zaten bunu yapması normal. Burada Jarvan piki şimdi. Jarvan tercihi aslında iyi ama kötü. Şimdi alt koridoru hariç burada mesela EQ'sunu atıyor. Bence burada hani EQ'sunu atmışken Akali'nin sıçrasını almak için EQ tık flash atıp burada zıplatabilir ama tabi Azir'in manası olmadığı için bunu yapmıyor büyük bir ihtimalle. Hasar yetmeyecek çünkü.
EQ sıçradı. EQ'nun hasarını yediremiyorsunuz rakibe. Alt koridorda bir kapışma var. Bayağı canı azaldı. Burada tabii ki Beril'e yani Heimerdinger'a gidemeyecekler. Jarvan orada alt koridora gelmeye çalışıyor. Ama tabii ki Vi de burada. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Çok fazla da minyon olduğu için Jarvan direkt olarak buraya baskın atmayı tercih etmiyor. Şimdi şundan bahsediyordum. Jarvan baskın atmayı çok seven bir şampiyon. Bunda hepimiz hemfikirizdir diye düşünüyorum. Ve hatta baskın atamadığı durumlarda Jarvan oyundaki en kötü şampiyonlardan bir tanesi oluyor. Bence bunda da hemfikiriz. Şimdi burada Jarvan baskın atabileceği tek koridor alt koridor. Dragon X tarafı da bunun farkında olduğu için Vi'yi sürekli kendi alt koridorunda oynatıyor ve bir şekilde sürekli totemli tutuyorlar alt koridoru. Bu onlar için çok değerli bir şeye dönüşmüş oluyor. Şimdi burada mesela Aatrox ilk eşya direkt olarak çizmesini bitti. Şimdi çizme Jarvan'ın EQ'sunu dodge'lamak için iyi bir tercih. Devamında da şunun için de bir iyi tercih. Doğru mu? Rumble büyü hasarı vuran bir şampiyon. Büyü hasarı vurduğu için oradan büyü direnci alıyor bir tık. Üstüne de çizmesini de bitmiş oluyor. 10 numara 5 yıldız olay olmuş oluyor. Evet, Kalista ilk eşyasını bitti. Alt koridorda ufak ufak farklar oluşmaya başladı. Bir diğer senaryoyu söyleyeceğim. Nasus benim ilk tercih edildiğindeki düşüncem, Comet de girmiş sihirli yıldız. İlk düşüncem şuydu. Acaba Nasus E yeteneğiyle gidip Heimerdinger'ın kulelerine, taretlerine tek mi atıyor acaba? Düşüncesi bende oluşmadı değil. Yani böyle bir düşüncem vardı ama öyle de çok olmadı gibi. Ama yine de benim kesinlikle düşüncem şu. Yine de iyi dayandı burada Kalista ve Nasus koridor aşamasında bence. Yani tabii ki minyon farkı yediler ama bu biraz normal. Yani onu da yesinler bir zahmet. Şimdi burada Heimer'i yani outscale dediğimiz yani geç oyunda güçlenme olayında şunu söyleyeceğim. Heimer asla hani güçsüzleşen bir şampiyon değil. Bunu hatırlatmak isterim derken geçen videomda Azir'e karşı neden atıyorum Akali'nin iyi olduğundan bahsetmiştik. Bakın Larsen içeriye attı Akali'yi. Akali de kendi ultisini kullanıp oradan çıktı. Şimdi bu işte önemli olan, anladınız mı demek istediğimi? Akali bu yüzden Azir'e karşı çok oynak olduğu için koridorun ortasına Shroud yani o W'sunu açıyor. Azir otomatik saldırı vuramıyor doğru düzgün vesaire vesaire derken buradan da Ashe'ten çok iyi bir ok görüyoruz. Üst koridor ormanını tamamen gösteren bir ok geliyor burada Ashe'ten. Evet, şimdi üst koridora doğru bir baskın deniyor gibi duruyor Rumble'la Jarvan ama benim düşüncem Rumble Jarvan ikilisinin Aatrox gibi bir şampiyonu öldürme ihtimali gerçekten yok. Hatta burada Malrang'ı öldürebilir diyecektim. Orada W yeteneğini kaçırması Kingen'in çok kötü oldu. Şimdi bakın dakika 7.52. Burada mesela Vi hemen bu üstünlüğü alamete çevirebilir. Bu onun tercihi. Bakın Malrang da hemen orada bir şeyler olacağını düşünüyor derken burada zaten Vi buraya giriyor. Şimdi burada diyeceksiniz ki abi ne üstünlüğü? Arkadaşlar Aatrox'un ultisi olmamasına rağmen bu ikiliyle bu ikili kapışsa hani bu ikili %90 ihtimalle yener. Emin olun bundan.
O yüzden orası biraz sıkıntı. Bakın Aatrox direkt olarak içeri giriyor. Şimdi burada sıkıntı şu. Azir üstüne dönmüştü. Bakın Azir'i üstüne döndüğünü gösterelim şuradan. Azir üstünden daha yeni geldiği için Akali çoktan koridorda. Akali koridoru ilk ittiren isim oluyor burada. Şimdi burada Rogue tarafının asla savaşmaması lazım. Çünkü orta koridorda çok büyük bir Akali üstünlüğü var. Şimdi bir diğer senaryoyu söyleyeyim. Azir ile Akali aynı anda gelse dahi burada Azir Akali arasında çok büyük bir fark var. Çünkü Akali bu tarz savaşlarda çok güçlü ve buraya savaşmaya başlayacak. Dragonix çok kötü bir sıçra geldi V'den ama hiç önemli değil. Akali çünkü buraya ilk gelen isim oluyor. Ultisini kullanıyor. Hatta çarpı da burada V atmış oluyor ve burada alamet Akali'ye gidiyor. Skor Akali'ye gidiyor. 10 numara oluyor burada Dragonix tarafı için. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar basit hatayı nasıl yapıyorlar? Yapıyorlar abi. Oluyor bu tarz şeyler. Şimdi bakın tekrar söylüyorum. Azir, Jarvan, Akali, V. Akali V sabaha kadar kapışsın, Akali V yener. Sabaha kadar. Çünkü Akali bu levellerde, bu seviyelerde, bu tarz savaşlarda skirmish dediğimiz yani böyle curcuna. Yani ne olduğu belli değil. Her yer bir yerde savaşıyor ya. O mantıkta Azir gibi, Orianna gibi şampiyonlar o kadar iyi değil arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim size. Yani Akali çok daha güçlü. Sylas mesela bu tarz savaşlarda çok daha güçlü. Mesela Viktor o tarz bir savaşta o kadar güçlü değil. Sylas, Akali kadar. Yani kontrol büyücüsü ve yani assassin, suikast şampiyon gibi düşünebilirsiniz. Yalnız burada Akali üstüne gidiyor. E yeteneğini tuttursa büyük ihtimal düşürecekti orada Azir'i. Plakasını da aldı Zeka. Gayet iyi durumda şu ana kadar. Şundan bahsediyorum mesela LeBlanc bu tarz savaşlarda güçlüdür. Niye? Kombosunu yaptığı zaman birine tek atabilir. Burada koç ekibinin sevincini görüyoruz alamet sonrası. Evet, alt koridorda iyice baskı kurulmaya devam ediyor. Plaka da alındı. İki tane plaka alındı. Şimdi diyeceksiniz ki abi Heimer'le eş alındı ama hiçbir şey yapılmadı. Arkadaşlar zaten bu tarz bir maçta gidip adama 100 milyon fark atılmasını beklemeyin. Öyle bir şey zaten hiçbir zaman yani çok absürt absürt durumlar olmadığı sürece öyle bir şey yaşanmayacak. O yüzden de bu fark emin olun önemli. Zaten alt koridorda 7-24 ittiren taraf Ashe Heimer. Üstüne plakayı alan taraf Ashe Heimer. Altın farkına baktığınızda iki skorla bu kadar altın farkı olmaz değil mi? Alt koridorda altın farkı var. Orta koridorda biraz var. Ormanda biraz derken, Aatrox'ta biraz derken böyle böyle büyüyen bir fark söz konusu. Bu arada bu Nasus E yeteneğini, pardon özür dilerim, Q yeteneğini açmıyor. Haberiniz olsun. Yük biriktirmesine gerek yok ve burada V ejderi almayı başarıyor. Çünkü alt koridorda çok büyük bir üstünlüğü var. Zeka'da yani Akali ile ne kadar iyi oynadığını gösteren bir oyun sergiliyor bize. Yani aynı minyonu kesmiş burada. Altın olarak çok önde. Oo, buraya bir baskın var. Deft oradan kaçıyor ama Jarvan ultisini çok iyi kullanıyor. Heimer'in tareti burada bayağı hasar veriyor. Orada eş düşüyor. Aynen eş düşüyor ama eş skor da almayı biliyor. Hemen Aatrox ışından atmış kuleye bu arada. Aatrox kuleye ışından attığı için orada Nasus'un sıçrasını alıyorlar. Arka taraftan Akali ile V geliyor.
Yapma yapma. Tamam, orada ulti atsa biraz sıkıntıydı. Şimdi Ashe'in hemen üst koridora çıkması lazım. Çünkü Aatrox buraya ışından atmış. Aatrox'un canı full. Aatrox burada hayatına devam etmek zorunda. Ashe hemen üst koridora çıkacak ve burada plakaları iyice Aatrox almış oluyor. Bu iyi mi derseniz şimdi Rogue tarafının yapması gereken zaten buydu. Anladınız mı? Ya birden savaş başlatmak. W kullandıktan sonra Kalista onu çekiyor. Gayet iyi oyun. Sıçrasını Kalista ultisini kullanan Deft içeriden çıkamıyor. Ama Heimer'in de hasarını kendiniz görüyorsunuz derken Odoamne burada Ashe'i öldürmeyi başarıyor. Deft'ten ufak bir hata. O kule altına hemen girmemesi gerekiyordu bence. Şimdi böyle olunca Deft tekrar düştü ve Deft oyunda biraz geri düştü diyebilirim derken Malrang orada çok kötü yerde kalmış. Sıçrayla giriyor V ve sıçrası bizde gözükmedi. Ufak bir hatadan dolayı ve burada skor olmuş oluyor Malrang tekrardan ve burada ormancı farkı bayağı fazla olmuş durumda. Yani hem farm olarak hem seviye olarak hem de skor olarak her konuda şu ana kadar Pyosik yani V bayağı iyi durumda, bunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar Dragon X'in kompozisyonuna baktık. Geç oyuna gidelim bir. Dakika 30'a. Şimdi dakika 30'a gidildiğinde o komp yakalanmış burada. Sıçrası da yok. Direkt olarak düşürüyorlar. Beril'den güzel oyun. Şimdi hemen oyunu genel bir analiz yapalım. Şimdi altın ve skor olarak drx önde değil mi? DRX'in yapması gereken, bakın Ashe okundan dolayı inanılmaz bir görüş avantajları olacak. Doğru mu? Doğru. Ashe okundan dolayı bu avantajları olacak. Altın farkından dolayı yaptıkları herhangi bir savaşta üstün olacaklar mı? Tek yapmaları gereken, net şekilde söylüyorum size, rakip ormana girip rakip ormanı darlamak. Hiçbir şeye ihtiyaçları yok. Oyun geç oyuna gittiği zaman da zaten kazanacak seviyedeler. Aatrox inanılmaz bir güce kavuşacak. Ashe öyle, ne bileyim işte tabii rakibinde güçlü. Akali bambaşka falan. Azir var. Evet ama geç oyunda Jarvan çok güçsüzleşebiliyor. Kalista bir tık geri düşebiliyor. Nasus düşecek. Gerçi Nasus düşer mi bilmiyorum. Hani yük biriktirmiyor. Yük biriktirmeyen Nasus ne kadar iyi durumda bilmiyorum. Geç oyuna gidildiğinde altın farkı hala iyi durumda olursa drx direkt yener. Bu seviyelerden bahsediyorum. Yani dakika 50'de Rogue'un tabii ki kazanma ihtimali olabilir ama biz şu andan bahsediyoruz. Şu an DRX'in herhangi bir şekilde Ejder'de savaşmaya vesaire gerek yok. Altın kazanmaya bakmaları lazım. Ejder'de savaşırlarsa kaybederler mi? Bence kaybetmezler. Onu söyleyeyim. Eş okuyla beraber başlayacak bir savaşta net şekilde söylüyorum, kazanma ihtimalleri çok çok yüksek. Şimdi orta koridora şöyle bir geldiler. Koridoru ittiriyorlar ve burada savaşmak istedikleri belli. Çünkü Akali de orta koridora doğru gelmiş. Alameti açtılar. Orta koridor ilk kulesini alacaklar. Burada rakibin yapabileceği herhangi bir şey yok. Bakın rakip ormanı sürekli tırtıklıyor drx tarafı. Asıl amaç bu zaten. Rakip ormanı sürekli tırtıklayacaksın. En büyük avantaj bu arkadaşlar. Şimdi burada Ejder'e başlayabilirler ama üst koridordan Odoamne kuleyi almaya çalışıyor. Orada kuleyi feda edecekler. Bak şimdi burada Zeka'dan müthiş bir oyun var. Şimdi kuleye vuruyor Odoamne, yani Rumble. Akali üst tarafa doğru kayboluyor ama aslında gitmiyor bak. Akali'ye bak.
Buralarda takılıyor bak. Ama Rumble Akali'den korkusuna geri çıkmak zorunda kalıyor. Şimdi burada işte en büyük olay bu. Yani rakibi kandırıyor aslında. Şimdi burada direkt üst koridora gitse ışınlanı yok. Alt koridorda ejderde bir savaş çıksa sıkıntı. Bu sefer üst koridora direkt olarak hani gitmediği zaman da Rumble kuleyi alabilir. Ekstra altın gidecek. Burada Zeka'dan yani Akali'den akıl dolu bir oyun. Net şekilde söylüyorum. Yalnız Heimer yakalanmış burada. Sıçrasını feda ediyor burada. Şimdi oyun planı drx tarafıyız biz diyelim. Öndeyiz. Oyun planımız bu maçta. Şimdi bakın size soruyorum. Aatrox yan koridor şampiyonu. Rumble ve Jarvan yan koridorda. Aatrox'u öldürebilir mi? Ya da Azir ve Jarvan. Öldüremez. Hepimiz biliyoruz yani. Kaçmak istese kaçar. Akali'yi Azir'le Jarvan öldürebilir mi? Öldüremez. Jarvan Rumble'ı öldürebilir mi? Öldüremez. O zaman yan koridorlarda drx tarafının inanılmaz bir üstünlüğü var. Bakın düz mantık budur. Şimdi bunun sonrasında orta koridorda ittirme gücü kimde? Kesinlikle ve kesinlikle Ashe'le Heimer'de. Pyosik yani V bakın direkt üst koridora değil, direkt orta koridora değil, tam arada duruyor. Yani buradan şuraya gelmesi kaç saniye? 2 saniye. Direkt Q'sunu atıp ulti ile yetişebilir. Şimdi burada orta koridoru ittiren Deft üst koridora doğru direkt olarak çıkıyor V'nin olduğu yere. Zaten buranın görüşünü V önceden almıştı yani. Biliyor buraları falan. V kafa atıyor farkındaysanız. Ve böylelikle gidiyorlar üst koridora. Bakın Deft benim geçen söylediğim, az önce söylediğim şeyin aynısını yapıyor. Deft ne yaptı? Gitti şöyle bir orada takıldı. Rakip üst koridor geri çıkmak zorunda kaldı ve böylelikle üst koridor kulesini almış oldular. Bakın bunlar hep akıl dolu oyunlar. Sonra Deft orta koridora yetişmek için hemen döndü. Gelip Deft'in kuleye vurması hatadır. Bunu unutmayın. Gelip kuleye vurmaması lazım. Çünkü o zaman kaybıdır. İki tane ejderleri var. İlk kuleyi aldılar. Şimdi bunun aynısını ikinci kulelere yapabilirler. İkinci kulelere bunu yapmak zordur. İkinci kulelere gidip otomatik saldırı yapmak zordur. Arkaya ışından gelebilir, bir şeyler gelebilir. Baron yoksa, çok iyi bir kuşatman yoksa ki drx tarafında çok iyi bir kuşatma yok. Rakipte iyi bir savaş başlatma mekaniği de var Jarvan'la beraber. O yüzden buna gerek yok. drx tarafının yapmak istediği şey, net şekilde söylüyorum, orman kamplarını sürekli sürekli çalmak, sürekli sürekli görüş. Bakın Heimer burada kendisine bir alan oluşturmuş, kulelerini koymuş, görüşlerini atmış ve buraya kimseyi sokmamayı yemin etmiş şekilde oynuyor. Şimdi buradaki görüşü alan drx tarafı alt koridora bu görüşü dönüştürmüyor. Niye? Ejder'e daha var. Bakın kırmızı güçlendirme çıkacak mesela birazdan. Buraya gidiş var drx tarafında ki gidiyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi adamlar hani savaşmak istemiyordu, rakip kırmızıya niye gidiyorlar? Şimdi şöyle, savaşmak istemiyor değil. Şunu istiyor adam. Diyor ki ben orta koridorda bomboş, hiçbir şey yokken, kule yokken, kamp yokken, işte ejder yokken, baron yokken ben savaş yapmam kardeşim. Ben savaş yapıyorsam bir sebep lazım bana. drx sebep buldu mu şu an? Kırmızı güçlendirmeye bir sebep midir? Sebeptir. Kırmızı güçlendirme için savaşa hazırız abi. Rakip takım istiyor musun kardeşim bunu? İstemiyorsun. Hadi o zaman bak dalgana, ben bu kırmızı güçlendirmeyi kendi nişancıma veriyorum. Bitti. Konu kapanmıştır. İstiyorsan gel al. Yiyorsa gel savaş benimle diyor drx.
Bak gidip üst koridor kulesine vurmuyorlar. Buralarda trap yapıyorlar. Rakibi bekliyorlar. Bir şey çıkmıyor. Deft orta koridorda. Şimdi bak Deft yani Ashe orta koridorda tek gibi duruyor değil mi? Ama aslında tek değil. Zaten inanılmaz bir görüş var. Deft de üst koridora yatarak oynadığı sürece üst koridordan hiç kimse gelemeyeceği için 10 numara 5 yıldız bir görüşü var drx tarafının. Bunların hepsi olurken de Aatrox alt koridorda kendi ormanını alabilir ve burada görüyorsunuz direkt olarak Azir'in alt koridorda olduğunu, Rumble'ın da üst koridorda olduğunu bildiği için drx tarafı burada sayıca üstün mü? Üstün. Nasus'u da gördüler üst koridorda. Hemen Malrang'ı yakaladılar. Onu çıkartmaya çalışacaklar. Aradan çıkartma. Niye? Vi ve Ashe aradan çıkartma olarak çok iyi. Burada ne kullandı Malrang? Zhonya. Çık abi, tam bitti. Biz bu kadarız. Biz Malrang'ın Zhonya'sını aldık. Bizi ilgilendirmiyor bundan sonrası. Şimdi drx tarafı üst koridorda o aldığı görüş birazdan elinden gidecek. Niye? Aslında isteyerek bilerek gidecek. Niye? Çünkü birazdan ejder var. Hemen ejder öncesi bakın hepsi üstüne dönüyor. Özellikle Heimerdinger çünkü toteme ihtiyaçları var. Heimer kendi totemlerini resetliyor. Ejder tarafına görüş alacaklar. Gromp'u ve mavi güçlendirmeyi yine drx aldı. Kırmızı güçlendirmeyi drx aldı. Zaten kaç tane kamp var oğlum? Anladın mı? Sürekli sürekli öne geçen bir drx var. Bakın skor aynı, altın farkı sürekli artıyor. İşte bunlar çok değerli şeyler. Burada Baron'a bir totem atıyor mecburiyetten. Ama artık hani Beryl buraya geliyor yine totemini falan atıyor. Baron'da görüş her zaman lazım. Ama asıl görüşü ejdere atmaları gerekiyor normalde. Ama Beryl tutturmuş buradaki görüşü alacağım. Buraya görüş atıyor. Acaba rakibin ejdere gelemeyeceğini, hiçbir şekilde orada savaşmak istemeyeceklerini düşündükleri için Baron'daki bu görüşü vermek istemiyorlar mı diye düşünüyorum. Çünkü aklıma başka bir şey gelmiyor. Normalde üste dönersin, ejder tarafında bir görüş alırsın. Çünkü ejderi istersin gibi bir durum söz konusu. Ama burada gerçekten tam tersi bir konu gözüküyor. Bakın burada Rock tarafı üst koridorda bakın. Üst koridorda Beryl yani Heimerdinger tek başına burada durup resmen rakibe korku salıyor. Şimdi bunu deniyorlar. Şimdi Akali hariç bir şampiyon olsa bunu deneyemezler. Bu aslında bir tık hata da. Rakip kendi takım arkadaşları ejderdeyken bunu yapıyor. Şimdi hata nasıl hata? Şimdi şöyle rakip takım sinirlenip dalsa aslında adamlar karlı çıkacak ama Rock tarafı düşünüyor ki lan Heimer buradaysa arkasında birileri vardır. Beryl bunu kullanıyor. Şimdi hata derken güzel oyun ama ters de tepebilir. Rakip bir çılgınlık yapar, dalar. Bir bakmış kimse yok arkasında gibi bir durum söz konusu. Beryl orada düşebilir mesela. Burada o Rumble alt koridorda tek başına Rumble gibi bir şampiyonla işte yan koridorda böyle oynamak hiç de kolay değil. Skoru alıp Azir'in ışınında gidiyor ve böylelikle Gromp tekrardan gidiyor. Şimdi orta koridora geliyorlar. Orta koridordaki ikinci kuleye oynayacaklar. Şimdi burada bak inanılmaz inanmıyorlar kuleye. Aa biz bu kuleyi alacağız falan. Gerek yok. Alt koridorda ittirilen yine bir kule var. Kingen tırtıklıyor. Bak drx kazıya kazıya geliyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Ufak ufak 300 vuruyor, 200 vuruyor. Bir şeyler yapıyor. Hani sürekli ufak ufak hasarlarla kuleleri tırtıklıyorlar. E zaten 3,5 dakika sonra ne var? 3,5 dakika sonra ne var? Hop.
Ruh var. Bu ruhu aldıkları zaman ne olacak? 10 numara 5 yıldız. Şimdi şunu unutmayın. Oyun uzaması demek yani. Şimdi oyun şu an mesela uzuyor gibi geliyor size ama zaten daha ikinci eşyasını yeni alan bir Azir var. O Azir full eşya olana kadar eşya farkı olacak. Doğru mu? Veya atıyorum Akali full eşya olana kadar eşya farkını hissettirecek drx tarafı. Şimdi bu olduğu için problem yok. Şimdi burada Odoamne'den çok büyük bir hata geliyor. Niye? Hemen geri alıyorum. Bakın Malrang, Jarvan burada totem kırıyor. Ve burada Nasus da gözüküyor. Nasus'un gözüktüğünü de göstereyim de sonra şey yapmayın. Bak Nasus gözüküyor. Malrang da yani Jarvan da burada toteme vuruyor. Azir de üst koridorda. Şimdi 3 tane Rogue oyuncusu gözüküyor. Şimdi burada hemen drx ne yapmak ister? Orta koridor ikinci kulesi, alt koridor ikinci kulesini almak ister. Doğru mu? Odoamne şu an gidip Vi'ye bu hasar vurması ne gibi bir şey kazandırıyor? Hiçbir fikrim yok. Yakalanıp burada ölüyor. Kule gitti. Her şey gitti. Üst koridorda da Zeka bence yapmaması gereken bir şey yapıyor. Yani rakibe dalıyor. Ama burada hani rakip üste dönmek ister vesaire falan filan gibi bir şey düşünüyor. Ya da şunu düşünüyor. Azir burada ulan hani çalıda bekliyor ya Jarvan'la Nasus. Hani Jarvan'la Nasus üste dönmüştür. Ben Azir'e dalayım en iyisi. Zaten adamlar buradaysa ben geri dönerim diyor. Şimdi burada Odoamne'den çok büyük bir hata geldi mesela. Kendi takım arkadaşları bir yerde gösteriyorsa. Şimdi Beryl yani Heimerdinger burada rakibi darlarken ne demiştik? Kendi takım arkadaşları kendilerini göstermediği için Heimerdinger'a bir savaş başlatma mekaniği uygulayamadılar. Ama burada tam tersi oldu. Odoamne öyle bir zamanda kendini gösterdi ki rakibe, kendi takım arkadaşları haritada gözüküyordu ve ters noktadaydı. Şimdi bunlar önemli. Ya bir ormancının, bir takım arkadaşının mesela dakika 30'da bir ormancının alt koridorda göstermesi kendisini çok büyük bir risktir. Niye? Baron gidebilir gibi bir durum söz konusu. Işınlanı olmayan güçlü bir isim alt koridorda kendisini, yani nişancı diyelim. Nişancı kendisini alt koridorda gösterdikten sonra rakip takım birden barona girebilir. Şimdi Rogue tarafı 4 kişi üst koridora gidiyor. Şimdi Akali'yi öldürme ihtimalleri çok düşük. Zaten Akali kaçabilen bir şampiyon, bu bir. İkincisi Rogue tarafının bunu denemesinin en büyük sebebi birazdan zaten kadim ejder ruhu çıkacak artık. Şimdi bu bir. İkinci olay şu. Sağ takımda hani savaşmak istiyorlar ama Rogue, drx tarafı bunu vermiyor onlara. Savaşmak derken hani orta koridorda bir yerde falan ama bunu drx asla vermiyor. Şimdi buraya Aatrox ışından attı. Aatrox bayağı tank ama burada tek yiyor. Dead Dance ölümün dansından çok fazla hasar yiyor orada. Ve burada Zeka tek attığını görüyoruz Azir'e. Buradaki savaş eşit gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi çok farklı bir şey deniyor burada. Rogue tarafı çok farklı bir şey denedikleri için o kadar da iyi olmuyor. Nasus flash sıçratıyor. Yalnız burada Komp'a ulti geliyor. Komp'tan çok kötü bir arındır geliyor burada. Çok geç atıyor arındırını. Ben onu bir göstereyim size. Bakın sıçra W atıyor. Çok yavaşlıyor Deft burada. Ama yine de hani bir şekilde kayıtlıyor. Bakın stun yiyor. Arındırı var.
Atmadı, atmadı, atmadı. Şimdi atıyor yani. Kitle kontrol bittiğinde atıyor resmen. Ve burada Ashe tarıyor. Şimdi Ashe güçsüzmüş gibi geliyor insanlara. Ama Ashe güçsüz bir nişancı değil. Ve burada Rogue'un farklı bir şey denemek zorunda olduğu bir noktada drx çok net bir savaş kazanıyor ve karşı ormanı almaya devam. Bakın altın farkı 7 skorken 7000 altındı. Skor sadece 13 skora çıktı ve rakip de skor almasına rağmen bakın burada Aatrox'un tek işini bir gösterelim. Çok garip tek yiyor yani, çok garip. Şimdi düşünün, rakipte 7 skor vardı. Oo işte burada Kalista'yı direkt olarak yakalıyorlar. Nasus da yakalanıyor. drx yok ediyor. Dediğim gibi DRX'te 7 skor varken Rogue'da 2 skor vardı. Bu 2 skor varken altın farkı 7000'di. Ama burada sadece 5 skor 6 skor eklendi. 2 skor verildi ama altın farkı 11.000'e çıktı. İşte bu orman kampları, kaçırılan minyonlar, alınan ufak tefek işte ne bileyim skorlar, bir kişi falan filan, asistler falan, bunlar birikince böyle bir şeye sonuçlanıyor işte. DRX'in kompozisyonunun yapması gereken zaten buydu ve gayet güzel bir şekilde yapmış oldular. Ya bu dakikaya kadar harika bir oyun izliyoruz drx tarafından. Ne böyle agresif, ellerinde V gibi saçma sapan yerlerde saçma sapan şeyler yapabilecekken derken Nasus'u tekrardan yakalıyorlar ve düşmüş oluyor. Dediğim gibi yani Vi çok kötü yerlere gidebiliyor, doğru mu? Yani Vi ultisini attığı zaman mesela çok derinlere gidebilir vesaire. Ashe ultisi de geliyor burada ve Rumble da burada tekrardan düşecek ve drx tarafı artık oyunu bitirmeye çok çok yakın. 16 seviye Deft, Ashe yani 13 seviye Kalista. İşte burada alt koridordaki o farkı büyüte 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 bu hale getirdiler. 3 seviye fark çok büyük bir fark. Mesela orta koridorda 1 seviye fark var sadece. Öyle düşünün. Üst koridorda da fark var. Orta koridordaki farm bayağı iyi yapmışlar sen Azir'le. Ormanda 2 seviye, destek tarafında 2 seviye. Her yerde farklar iyice açılmış. Aatrox şimdi içeriye girmiş ama bayağı tanklar o. Can çalması falan her şeyi var zaten. Çok rahatlıkla tanklıyor. Zeka'dan müthiş bir hasar ve burada drx Rogue'u yenmeyi başarıyor arkadaşlar. Ve bu maç böylelikle sonuçlanıyor. Bugünlük bizden bu kadar. Bence çok net ve çok güzel bir oyun. Zeka'ya özellikle parantez açıyorum. Zeka seneye çok daha iyi bir Kore takımına gidebilir. Ya da drx takımı çok daha iyi bir sezon geçirebilir. Çok iyi oynuyorlar. Harbiden özellikle zaten alt koridorları çok güçlü. Deft ve Beryl. Beryl'i görüyorsunuz. Dünya şampiyonuydu zaten. 2019'da yanlış hatırlamıyorsam 2019 olması lazım. Canyon'la beraber. Canyon işte Showmaker'la beraber. Şimdi burada DRX'le Deft'le beraber çok iyi bir ikililer zaten. Orta koridordan da iyi bir koridor gelince drx çok iyi oluyor ve grubu lider bitiriyorlar günün sonunda. Rogue da grubunu ikinci bitirmiş oluyor. Hatırlatırım, Top Esports Gam'a yenilmesine rağmen sonrasında hem drx'i hem Rogue'u yeniyor ama yetmiyor. Gam'ı da yenmiş olsa belki de Rogue şu an gruplardan çıkamayacaktı. Çünkü TES çok güçlü bir takım bildiğiniz gibi. Ama maalesef ki Gam'a kaybettikleri için grup aşamasında veda ettiler turnuvaya. Bugünlük bizden bu kadar dediğim gibi. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.